Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere köyde ev yapımı peynir tarifini paylaştım. Gerçekten de yapımı çok basit. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Bütün detaylarını sizlerle paylaştım. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada peynir mayası var. Sadece 1 yemek kaşığı dolusu peynir mayası kullanacağım ve 5 litre de süt kullanacağım. Bu peynir mayasını aktarlardan bulabilirsiniz. Bu şişenin fiyatını da ben öğrendim sizler için. Şu anki fiyatıyla 12 TL idi. Hemen şimdi sütü süzüyorum. Birkaç defa süzerseniz tabii ki de daha iyi olacaktır. Sütü birkaç defa süzdükten sonra hemen ocağa aldım. Sütü pişirmeyeceğiz, kaynatmayacağız. Sadece ılıma noktasına gelmesini bekleyeceğiz. Burası köydeki evimiz, yeni evimiz, yani annemlerin evi. Artık onlar burada yaşamaya karar verdiler. O yüzden şu anda biraz inşaat halinde. Ancak burası uygundu çekim için. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Serçe parmağınızla kontrol edebilirsiniz. Ilınması, ılık olması yeterli olacaktır. Bir yemek kaşığı dolusu mayayı hemen alıyorum ve ılıma noktasına gelmiş olan süte ilave edip karıştırıyorum. Mayayı ilave ettikten sonra sadece bir dakika ocakta kalacak. Ardından hemen ocağın altını kapatacağım. Mayayı verdikten sonra sadece ocakta 1-2 dakika kaldı. Çok fazla kalmayacak. Hemen üstünü güzelce sarıp ortalama yarım saat boyunca bekleteceğim. Aradan yarım saat geçti. Şimdi süzme işlemini yapacağım. Bunun için bir tane kese kullanacağım. Siz de evinizde yapabilirsiniz. %100 pamuklu bir kumaştır. Evinizde de yapabilirsiniz. Evet, ıslattım ve ellerimle güzelce bu bezi sıkacağım.
Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bu noktaya geldiğinde artık bekleme süresi tamamdır. Şimdi süzme işlemine geçtim. Bir kısmını boşalttım. Kese biraz küçük olduğu için 2-3 defa üstüne boşaltacağım. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle ellerimde sıkma işlemi yapmıyorum. Birazcık keseyi yukarıya kaldırdım ve suyunun aşağı inmesini bekledim ve ardından tekrar devam ediyorum. Gerçekten de yapımı çok basit. Hemen hemen peynir yapımının yarısına geldik. Biraz sonra bir işlem daha var. Onun ardından artık peynirimiz olmuş demektir. Ellerimle sıkmıyorum. Sadece yukarıya kaldırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrardan tencereye aldım. Bağlamanıza gerek yok. Bu şekilde hemen ucunu kıvırdım ve tüm suyu tekrardan tencereye alıyorum. Ocağın altını açtım ve ellerimle bu şekilde bastırarak ters düz çeviriyorum ara ara. Burada hem şeklini de vermiş oluyoruz hem de sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Biraz sonra tekrar ters çevireceğim. Gerçekten de yapımı çok basit. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Katkısız ve doğal. Aynı zamanda çok lezzetli. Bizim köyümüzde hep bu şekilde yapılıyor. Ben de paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir video olur. Hem çok lezzetli gerçekten hem de çok sağlıklı. Şu anda bu suyun kaynamasını bekliyorum. O kaynayana kadar ellerimle bu şekilde bastırarak şekil vermeye devam ediyorum. Artık ellerim yanma derecesine geldi. Biraz sonra keseyi çıkartacağım. Şöyle bir dakika daha beklettim. Ardından hemen böyle bir kabın üstüne aldım. Herhangi bir kap olabilir. Ben tahtanın üstüne aldım. Hiç fark etmez. Şimdi şekil vereceğim ve ellerimle bas uygulayarak suyunun çekilmesini sağlayacağım.
Ellerimle bası uygulayarak hem peynire şekil veriyorum. Aslında alttaki kap biraz küçük olduğu için çok güzel bir şekilde veremedim ama olsun. Peynirimiz sonuçta oldu ve çok lezzetli oldu. Hala bası uygulayarak bu işleme devam ediyorum. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten de çok güzel bir peynir oldu. Biraz tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten de muhteşem bir peynir olmuş. Şimdi bu keseyi alıp bir süzgece alacağım. Yaklaşık 2 saat boyunca bu süzgeçte bekleyecek. Ardından tuzlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Aradan 2 saat geçti. Şimdi ben hemen dilimleyip sizlere detaylı bir şekilde içini göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir peynir oldu. Köy şartlarında biraz çekim tabii ki de zor. Ama gerçekten de çok keyifli. Doğal, her şey çok lezzetli. Süt de çok taze. Daha yeni sağıldı. Hemen şöyle dilimleyip göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir peynir. Bu arada isterseniz hemen tuzlayabilirsiniz. Tuzsuz da tüketebilirsiniz. Ancak tuzsuz çok fazla dayanmaz. 1-2 gün içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Tuzlamak isterseniz de hemen üstüne tuz ekleyip birazcık ellerinizle karıştırabilirsiniz. Ardından afiyetle yiyebilirsiniz. Ve artık peynirimiz oldu. Gerçekten de hem yapım basit hem de çok lezzetli. Aynı zamanda çok sağlıklı. Şimdi bir miktar tuz ilavesi yapıyorum. Damak zevkinize göre. Tuzlasanız bile ev yapımı peyniri bir hafta içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ortalama bir tatlı kaşığı dolusu veya bir yemek kaşığı silme tuz kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. İnşallah ilerleyen zamanlarda salamura peynir yapımını da paylaşacağım.